Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün size şu PlayMod'un nasıl indirildiğini göstereceğim.
Nerede, masada mı oturacağım? Kardeşim adisyona yazdırmam lazım bunları.
Şöyle Google'a giriyorsunuz.
He baba ya, ne diyor?
Dur, Google nerede?
He, hepsini adisyona yazdırmanız lazım baba.
Bu telefonun olduğu için bazı şeyleri bilmiyorum.
Tamam kardeşim, 44 kardeş.
Biraz ses açalım.
Bir de kentli renk geliyor abi.
Şimdi buraya yazıyoruz ki arkadaşlar.
Fiyat değiştirme kardeşim. He.
Kafe usulü gibi mi abi?
Kafe baba orası.
Bir tane de kentli renk biliyor abi.
Şey yazıyoruz. Play
Sabır versin abi Allah.
Ya işte bak bekliyor, öyle önümde bekliyor demiyor abi burada oturacağım.
mods mods
Sikişeceğim demiyor. Aman Allah'ım. Kime?
indir yazıyorsunuz ve buna tıklıyorsunuz.
Onayladım abi.
Onaylandı. Aleykümselam kardeş.
Kolay gelsin.
Sonra arkadaşlar, bu arada arkadaşlar zararlı bir dosya değil yani.
Sağ ol. 4 tane.
Sonra bu indir var ya şuradaki, ona tıklıyorsunuz. Sonra ayrıntılar diyorsunuz.
Selamünaleyküm.
Sonra da burada babam var.
Aleykümselam. He kardeş.
Görüyorsunuz.
500 lira.
Bunun inmesini bekliyorsunuz.
500. Eyvallah kardeş. Senin işin olmaz bunlar.
Sonra ona tıklıyorsunuz. Yükleye basıyorsunuz ve 10 saniye sonra yükleniyor.
Oğlum viski 800 lira baba. Doğru mu?
Bu kadar yani arkadaşlar, basit.
Kaliteli viski içim diyorsan 800 lira baba.
Neyse artık siliyorum bunu çünkü bende zaten var.
Tabii. Ölür mü abi?
Görüşürüz.
Vallahi.